Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki nokta org. Bu içerik nurbaki nokta org adresindeki Ruh Nasıl Mutlu Olur başlıklı yazının seslendirilmesiyle oluşturulmuştur. Ruh nasıl mutlu olur? Asliyetine yaklaştığı, rücu ettiği, hatırladığı zaman mutlu olur. İnsanların yeryüzündeki mutsuzlukların en önemli yanlarından bir tanesi beden kafesidir, ruhun hapsolmasıdır. Ve insanlar ne kadar mutluyum sanırsa sansın, o ruhun hapsolması iç dünyada bir yeis, bir yorgunluk, bir mutsuzluk gösterir. Ayrıca böyle bir mutsuzluktan kurtulması için insanın ruhuna kendi dünyasını hatırlatması lazımdır ki, namaza davet ederken ezanın "Haydi namaza, haydi felaha" demesindeki hikmet budur. Ruh ancak namaza durduğu zaman mutlu olur. Çünkü kendi hür yaşamını hatırlar. Bedendeyken hapsolmuştur. Eğer kendi hür yaşamını hatırlamazsa devamlı surette hücrede kalmış bir mahpus gibi mutsuzdur. Şu halde insanın mutluluğunu temsil eden bu hadise nasıl olur da bir bebekte gülmek şeklinde, mutluluk şeklinde yansıyabilir? İşte bu hem ruhun mutlak varlığının üç meşru delilinden bir tanesidir, hem de ruhun kendi mekanına yaklaşım duygularının sezgisidir. Tasavvufta yeryüzüne intikal eden bir bebeğin cennetle irtibatının tamamen kesilmediği, ara sıra cennetle irtibatının devam ettiği ve bu sayede dünyaya alıştırıldığı bildirilmiştir. O çocuk, dünyaya alıştırılma safhasında bir an için cennet hayatından birkaç tane fotoğrafın yahut görüntünün içerisine girdiği zaman gülme işlevi teşekkül eder ki o hem ruhun varlığını gösterir hem rüyanın menşeini gösterir. İnsan ne kadar inansa da ruha imanı, manaya imanında çürüklükler vardır. Maddeyi aşamaması, insanın maddesel bir takım güçlükler karşısında her türlü çabasına rağmen aciz kalması insanı paniğe götürür. Bu panik insanların kendi ruhuna karşı imanında zaaflar uyandırır. İşte Cenab-ı Hak zaafa düşen insanoğlunu daha diri tutmak için rüyasında bir tarz hayatın başka bir penceresini seyrettirerek onun imanını tazeler. Biliyorsunuz insanlar zamana ve mekana tabi oldukları için dünyadayken zamana ve mekana mukayyet madde varlığı olma şeklinde beyni yıkanır. Bu beyin yıkaması zaman ve mekana bağımlılığı çoğaltır ve dolayısıyla ruhi terakkiye, manevi terakkiye engel olur. Cenab-ı Hak, zaman ve mekanın bu dünyaya mahsus bir yasa olduğunu, yani evrende mekana ve zamana bağımlılığın en azından dünyadaki gibi olmadığını bildirmek için bizi rüyada ruhumuzun bir takım fonksiyonlarıyla tanıştırır. Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki nokta org.